Çocuklar tatil.
Ha, sen kalk gel Türkiye'den güvercinleri tekrar besle.
Karga da yiyor pis.
Karga yesin ya, şuna bak, ölecek o.
Karga karga karga.
Vallahi bunları kimse beslememiş ya. Çöp bulamıyorlar arkadaş burada da. Doğru yani. Bunlar ne yapsın? Yerde çöp yok ki bunlar. Bak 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 bak. Yani ayağımın ucuna kadar geldi.
Güvercinci baba.
Şş, gören geliyor ha bak. Gördün mü? Kaç tane oldu?
There's an emptiness inside this world so great that it
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Çık dışarı. Çık! Al ne olacak?
might destroy.
Do you speak English?
I speak also Dutch.
Turkish? Turkish?
Dutch.
Dutch. No, no Dutch.
But there's an emptiness inside this group that is so big, so great, that it might kill us all.
O iş bilmez. Boşuna konuşuyorsun.
It might kill us all.
Euro yok, Türk iş lira var istersen. 5 lira vereyim sana helalinden. Bak her zaman vermem ha 5 lira. Türkiye'de bile vermiyorum 5 lira kimseye.
Biz de garibanık. Halden anlarık. Hadi git yoluna. Hadi güle güle sana. Hadi yoluna.
Burası Avrupa diye. Ya ben bunları ilk beslediğimde 2 taneydi. Şimdi bir sürü yavrum oldu. Bak hala geliyorlar ha. Bak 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 bak. Çevredeki bütün güvercinler gelecek şimdi. Bak bak bir daha geldi. Sortu yapıyor bak bak. Vallahi kafamın üzerinden geliyorlar ha.
You're doing something very bad. This war against Russia is not good.
Yiyin yavrularım siz yiyin.
Hanım hanım, bunlar benim yavrularım.
Bak hala geliyorlar, hala geliyorlar. Bak şu da geldi.
Kahretmesin seni. Patlama yazacağım.
Alın yavrum siz. Normalde insanlardan kaçıyorlardı bunlar. Yavrum orada karga tek başına kaldı. Bak. Bak hala geliyorlar. Bak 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 bak. Gel Sultanahmet'e gel. Bak hala geliyorlar bak. Yavrum bizim de yemimiz bir yere kadar yani. Ben size söyleyeyim. Bundan sonrasını bulamazsınız ha. Fazla da bulamazsınız mı? Fazla yemim kalmadı. Sırf size getirmişim. Var mı başka çubuk kraker falan? <laughs> Gülüşe bak. Sultan Ahmet.
Kendi kendi yemeği.
Sultan Osman geldi. Sultanahmet Meydanı'ndan Sultan Osman. Ayağını yesin bak bak. Ayağının dibine düştüyse ayağını yer. Gelin. Heh, gelin oralara da. Nilgün abanıza doğru. Yiyin ayağını. Yiyin ayağını.
Manyak.
<laughs> Yiyin ayağınızı. Ay. Lan. Arı git. Arı da yiyecek ha. Dur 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 dur.
Bak bu hediye değirmenci unun ha. Vallahi bak her yerde bulamazsınız bunu. Bak değirmenci gördün mü? Hı. Bunu da giderim çöpe atarım yani. Sen de ıslak mendil verecek misin? Oh, macchiato'muzu da içtik. Bisiklet. Mezarlığı burası. Yeni keşfettik. Bisiklet alan götürüyor. Alan götürüyor. Bize <laughs> kullan kullan götür. Şurada da karşıda da slip var bak, slip. Slip ama bizim slipimizden değil yani. Uyuyorsun buralarda.
Anne.
Şu karşıda. Orası uyku yeri. Şurası ne olduğunu bilmiyorum. Çözemedim de. Ama saat 3. Çok güzel arkada.
Kazan gibi ya.
<laughs> Şu adam böyle. Şarkı söyleye söyleye gidiyor. Kafayı yemiş insan çok ya. Güneşteyiz ama yanmadık.
Hmm.
Evet, hiç yanmamışız.